Çizmeli Kedi. Bir zamanlar, küçük bir köyde fakir bir çiftçi yaşarmış. Çiftçinin en büyük varlığı, ona sevgiyle bağlı olan küçük kedi Prens'ti. Ancak, çiftçi çok fakir olduğu için prensin rüya gibi bir hayat yaşaması mümkün değildi. Bir gün, çiftçi hastalanarak yatağa düştü. Bu durum, çiftçiyi daha da yoksullaştırdı. Ancak prens, sahibine yardım etmek için ne yapabileceğini düşünmeye başladı. Küçük kedi, aklına bir plan koydu ve uykuya daldı. Ertesi sabah, prens, çiftçinin en değerli varlıklarından biri olan tavuğunu satmaya karar verdi. Tavuğun satışından elde ettiği parayla bir çift çizme aldı. Prens, bu çizmeleri giydiğinde bir anda farklı bir kişi gibi görünüyordu. Çiftçi, bu değişikliği gördüğünde şaşkına döndü. "Bu mu prens?" diye sordu. Ancak prens, kibar bir şekilde miyavladı ve patisini öne uzattı. Çiftçi, anladı ki prensin bu çizmelerle bir şeyler planladığı bir gizemi vardı. Çizmeli kedi, çiftçiye bir planını açıkladı. "Sakin olun, efendim. Ben bu çizmelerle kralın sarayına gidip sizi zengin ve ünlü yapacağım," dedi. Çiftçi, ilk başta bu fikre inanmak istemedi, ancak prensin kararlı bakışları ve güven veren tavrı onu ikna etti. Çizmeli kedi, saraya doğru yola çıktı. Yolda karşısına çıkan bir fare sürüsüne, çizmelerinin sihirli olduğunu ve onlara zarar verebileceğini söyledi. Fareler, prensin ya da çizmeli kedinin, kralın emriyle geldiğini düşündükleri için ona itaat etmeye başladılar. Saraya vardığında çizmeli kedi, kralın sarayındaki tüm fareleri yakalayacağını ve kralın sofrasına getireceğini söyledi. Kral, böyle bir hizmeti duyduğunda çok memnun oldu ve çizmeli kediyi sarayın fare sorununu çözmekle görevlendirdi. Çizmeli kedi, kralın sofrasına taze taze getirdiği fareleri sunarken, kralın ilgisini çekti. Kral, bu sevimli ve zeki kedinin aslında bir çiftçinin kedisi olduğunu öğrendiğinde ise şaşkınlığını gizleyemedi. Çizmeli kedi, krala çiftçinin hikayesini anlattı. Kral, bu sadık ve akıllı kedinin sahibinin zor durumda olduğunu duyunca, çiftçiyi saraya çağırttı. Kral, çiftçiyi saraya alarak ona topraklarını genişletti, yeni hayvanlar ve tarım araçları verdi. Çizmeli kedi, çiftçinin yoksulluktan kurtulmasına yardım ettiği için mutlu bir şekilde çiftçinin yanına döndü. Artık prens olarak değil, sadık bir arkadaş olarak kalmaya devam etti. Çiftçi ve prens veya çizmeli kedi, yeni kazandıkları zenginlik ve mutlulukla birlikte yaşayarak, köylerindeki insanlara yardım ettiler ve tüm köyü daha yaşanabilir bir yer haline getirdiler. Ve böylece çizmeli kedinin akıllı planı sayesinde, bir zamanlar fakir olan çiftçi ve köyü, sevgi, sadakat ve zekanın gücüyle zengin ve mutlu bir yaşama kavuştu.